Merhaba değerli futbol severler. Futbol adına hava şartlarının gerçekten zorlayıcı olduğunu söyleyebiliriz. Takımların bu şartlar altında nasıl bir mücadele vereceğini hep birlikte göreceğiz. Topu direğin üzerinden kornere çeldi. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Mario Lemina. Singo. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyor. Ve topu kornere gönderiyor.
Bu arada bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu tribünler çok iyi biliyor ve takımlarına tam destek veriyorlar.
Ve top dışarı çıkıyor. Taç atışı Antalyaspor'un. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Antalya köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Ve tam çizgide müdahale ediyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Leroy Sané. Sané gole çok yakın. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Rakip baskı kurmaya çalışıyor. Antalyaspor hücumda vites yükseltiyor. Ve kaleci bu ara pasını kontrol edecek gibi.
Bu topu iyi kullanamadılar.
Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Davinson Sanchez. Yunus Akgün. Orta için uygun bir pozisyon. Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar. Yakından kuvvetli vurmaya çalıştı ama nereye vurdu öyle? İnanılır gibi değil. Belki de yapabileceği en kötü vuruşu yaptı.
Antalyaspor topu kaptı. Safuri. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Singo. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve tehlike büyümeden sona eriyor. Antalyaspor kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Tam zamanında müdahale.
Savunmadan muhteşem bir hamle. Şutun kaleyi bulmasına izin vermedi.
Leroy Sané. Antalyaspor şimdi topu kapıyor. Antalyaspor kanattaki boşluktan ilerleme çabasında. İsmail Jakobs. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Rakip hata yaptırmak istiyor. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar. Torreira. Yunus Akgün takımını hücuma çıkarma çabasında. Ceza sahasına doğru ortalıyor. Tehlikeyi savuşturdu. Barış Alper Yılmaz. Sané içeride bu ortayı bekliyor. Ve pozisyonu kullanamadılar. Topu yere havalandırdı. Antalyaspor beraberliği bozmak istiyor. Köşe vuruşu kullanıyorlar.
Evet, tribünler de bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor. Öne geçmek için desteği arttırdılar.
Kısa kullanıyor.
Ve top dışarıda taç. Antalyaspor kullanacak. Çok uzak bir mesafeden sert vurdu ama kale değil.
Şut şansını denemek istedi ama acaba hiç denemese miydi?
Yunus Akgün. Singo. Torreira. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Ve tehlike geçiyor. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı. Torreira. Osimhen. Ve bu pası kesiyor.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Sanchez bu topun geçmesine müsaade etmedi. Torreira. Yunus Akgün rakip yarı sahada topu taşıyor. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Kaleciyi epey zorlayan bir kafa vuruşu ama kurtarmayı başardı. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Barış Alper Yılmaz. Singo. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı ve rakiplerine göz açtırmadı.
Bünyamin Balcı. Abdülkadir Ömür. En doğru yerde durmanın karşılığını alıyor. Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Sane gelen ortayı bekliyor. Ve top kalecinin kontrolünde, yandan dışarı gidiyor.
Bu topa müdahale etmesine hiç gerek kalmadı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on numara Leroy Sané. Oyuna giren dokuz numara Mauro Icardi.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor.
Lütfen dikkat. on yaşlarında bir erkek çocuk bulunmuştur.
Singo. Rakibini geçmeyi başardı.
Ailesinin maçtan gelmesi rica olunur.
Top uzaklaştırılamadı, tehlike devam ediyor.
Teşekkürler.
Singo. Yunus Akgün. Orta açma şansı. Icardi topu rakibine kaptırıyor. Şariç. Safuri. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Barış Alper Yılmaz. Bünyamin Balcı. Ve bu müdahale ile top taca çıkıyor.
Safuri. Bünyamin Balcı. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor. Singo. Singo. Yunus Akgün. Galatasaray topu kaptırıyor. Ve normal sürede son on dakika. Son dakikalara girilirken Antalyaspor galibiyet golü için atak yapıyor. Icardi topu kaybetti. Antalyaspor rakip kaleye yüklenebilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci bu şutu kurtarıyor.
Kalan süreyi düşününce bu çok kritik bir kurtarış oldu. Bunun gibi bir fırsatı tekrar bulamayabilirler.
Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Veysel Sarı. Soner Dikmen. Müdahaleyi yaptı ve topu kazandı. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Ön direği düşündü. Ve kaleci bu pozisyon ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray bugün sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Maç öncesindeki beklentileri düşünürsek bugün berabere kalarak taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattıklarını söyleyebiliriz.